Arkadaşlar merhaba. Burası Aslanköy. 3 yıl önce buraya aşı yapmıştık. Ağaçlarımız büyüdü. Evet. Budamayı azalttık. Meyveye yatırdık. Gelecek yıl daha da artacak. Şu an 3 yaşında 3 kiloyla 5 kilo var. Ama daha önce bunlara aşı yapmıştık. Bu şebin çeşidiydi. Meyveler büyük. Jumbo. 3 yaşında ve daha önce kökü büyük olduğu için verimi iyi. İlk 5-6 yıl iştahlı olacak. Evet. Her tarafı meyve. Sürgünler çok. Buranın otunu biçiliyor. Ot ilacı verme yok. O yüzden hastalıklar da az. Aralara fidan dikildi. Boşluklara. Burayı planlı aşı yapıldığı için tutma oranı %100 diyebilirim. Bir de sahibi bu işten anladığı için hiç tutmamış yok. Yani aşı yapan kadar aşı yaptıran da bilmeli işi. Eğer burayı bilmeyen biri olmuş olsaydı %50'lere kadar kırılırdı veya tutmazdı. Sahibi kontrol edip ağlama varsa ağaçta aşı zamanı kesiyor alttan. Yani rüzgar varsa bağlıyor. O yüzden O yüzden aşı yapan kadar aşıyı yaptıran da bahçeye bakmalı. Evet, burada küçük bir ağacımız var. Görüyorsunuz sahibi ne kadar bakmış. Hiç hastalık yok. Bütün bakımlarını yapmış. Artı artı bakımlar yapmış. Evet, meyveler çok iyi. Şu an ben canlı canlı görüyorum. Çok kaliteli. 1-2 ay sonra bunlar olgunlaşacak. Evet. Evet, bu biri pasifize edildi. Yani iptal edildi. Öbürü faaliyette. Duruma göre bunu ortada olduğu için iptal ettik. Evet. Şu an yan yana iki tane çıkmış. Şöyle diyebilirim. Ana yaşıyla beraber 15 yaşında iki tane Chandler ağacı. Şu ara 1 metre civarı ya da 90 santim. Ve her yeri meyve.
1 metreye de dahi bu şekilde oluyor. Yani Chandler'ı ne kadar sık sık olursa o kadar verim iyi oluyor. Erken erken meyve verir. Bu 1 metre tabii ki az ama bu yan yana çıkmış. İkisine aşı yapılmış. İkisi de şu an üzerinde 5'er kilo ceviz var. 6 metrede kaç tane olur? 6 tane. Ne yapar? 30 kilo. 6 metrede 2 tane olsa 10 kilo. Evet, ağaçlar da büyük. Chandler gölgede de meyve verme özelliği var. Güzel. Evet. Burada tozlayıcı sayımız çok az. Yani %5 gibi. Evet, bu tozlayıcı. Görüyorsunuz. Franket hiç meyve yok. Bakıyorum bir tane dahi yok. Meyvesine bakmak için. Yumurta gibi ama küçük biraz. Evet. Bahçemiz güzel. Bu kökten sürme büyük büyük ağaç. Her yeri sürgün. Büyük. Her yeri meyve. Evet. Dalda bir elması. Mayoşu olur. Eşkimtırak biraz. Evet, bu daha iri. Bayağı büyük bu. Havurt olabilir bu. Evet, Havurt.
Tozlayıcı. Evet, franket. Büyük. O da meyve vermiş. 3. yaşında. Evet, gayet güzel ağaçlarımız arkadaşlar. Çekimimizi yaptık. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.